Bana bak Türkan Hanım, senin o edepsiz yeğenin yüzünden işten kovulursam var ya o zaman ya... Ya sen ne yaptın ya? Ya leş gibi kokutmuşsun, yakmışsın yumurtayı. Manyak mısın sen? Of! Kapat altını.
Yanmış.
He, yanmış ya. İyi ki anladın yanmış olduğunu. Ya ben burada acımdan ölüyorum, sen yanmış diyorsun. Sen ayakta uyuyorsun ya. Alo sana diyorum, uyan.
Ya tamam, ben şimdi şeyi, tavayı hallederim. Sana yeniden kırarım. Fevzi, sana şey, ajansa gidecek misin?
Ya ben kovulmamak için dua ediyorum, sen bana ajans diyorsun ya. Tabii bir işim kaldıysa. Nereye gidecekmişim? Nereye gideceğim? Patron nereye git derse oraya gideceğim. Ya sen ne yapacaksın bu ajans işini?
Hiç, hiç yok bir şey. Ekmek kızartayım mı sana?
Ya istemez ekmek falan. İyi bu böyle. Ben yukarıda yiyeceğim ayrıca. Bana bak. Sen yat kalk ben işten atılmayayım diye dua et. Eğer işten atılırsam var ya bak hepinizi yakarım. Seni de yakarım, bu evi de yakarım, sana söyleyeyim. Hı? Yat kalk dua et. Sana söylüyorum bunu. Hayır.
Ya hiç ses çıkmıyor. Kız gel buraya, in aşağı bir bak bakalım abine ne oldu?
Ay anne gelemem diyorum sana ya. İşim gücüm var.
Kız gene telefonda mısın? Ya kahvaltını etmeden odalara kapanıyorsun.
Senin yapacağın yumurtanın...
Aa,
Anne sen ne yapıyorsun burada? Yine bizi mi dinliyorsun ya?
ne münasebet. Ben hava alıyorum. Niye ben sizi dinleyecekmişim, aşk olsun yani. Hem sen niye buradasın sabah sabah?
Ya ne demek sabah sabah buradasın? Bizim Türkan sözüm ona yumurta kızartmaya kalkmış. Yakmış yumurtayı, sana kahvaltıya geldim hadi.
Ay, gel oğlum, gel.
Geç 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 hadi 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 geç geç.
Mehmet!
Oh dur anne dur. Oh be kahvaltı.
Oğlum, heyheylerin gittiyse bir anlat bakayım bana.
Ha?
Ne oldu sokak ortasında bu adamla? Vallahi birisi görecek, ayıp olacak aleme. Niye kafa tuttu bu adam sana? Ha?
Ya anne anlatacak bir şey yok. O Zeynep edepsizi var ya, herifin nasıl efsunladıysa... Ya ben istesem tabii ki herifin böyle höt dediğim zaman onun böyle gırtlağını olduğu yerden söker alırım. Ama yapamıyorsun işte. Neden yapamıyorsun? E çünkü adam şey olmaz yani.
Ah o Türkan yok. Ah o Türkan. Ya, ya böyle, böyle seni dolduruyor bir yere kadar. Oğlum benim. Ya bu adam seni kovarsa?
Nimet! Abine yumurta açta bakayım.
Anne ben benimkini yemeyeceğim. Yesin onu işte. Ya sen niye böyle yapıyorsun Mesut? Bak ben sana söylüyorum. Yeğenimi ayarlayacağım diyorum. İpek'le geleceğim diyorum ya.
Of İpek ne alaka şimdi Nimet ya? Kap Kadir abiye gel işte, ne alaka İpek?
Ya ne fark eder Mesut? Allah aşkına ne fark eder? Ya sen hem kaç gündür seni özledim görmem lazım diyorsun. Şimdi yanımdaki adamı beğenmiyorsun. Ya ne fark eder diyorum sana. Ha İpek, ha Kadir abi. Sonuçta beni görmeyecek misin sen?
Fark eder işte Nimet. Fark eder.
Ya ben, işte Mesut ben bir dakika bir şey anlamıyorum. Sen niye her seferinde Kadir abiyi soruyorsun bana? Ha? Ya da ille de Kadir abi gelsin diyorsun.
Bak Nimetciğim. Bebişim, sen beni niye üzüyorsun fıstığım? Heh. Sen beni anlamıyor musun?
Anlamıyorum Mesut, anlamıyorum. Anlat anlayayım.
Bak Nimetciğim, Kadir abin birazcık akıldan yaya. Biz onu kafamıza göre bir yerlere gönderiyoruz. Baş başa kalıyoruz seninle. Heh. Hadi böyle yapma bak. İpek kim ki ben İpek'i nereye göndereceğim ya? Kap Kadir abini gel.
Bir dakika. Sen yani bu, bunun için mi? <laughs> Biz yalnız kalalım diye mi yani? Ya Mesut şunu baştan söylesene. Ben de kendi kendime bozulup duruyorum burada. Da onu takma hiç zaten. İpek öyle bizim başımızda falan beklemez ki. O böyle kendi kafasına göre takılır.
Ben anlamam Nimet ya. Ya Kadir abini kap gel ya da hiç gelme. Öf aman be, bitsin gitsin, kaç hafta oldu ya. İnsaf be.
Ka- kapattı. Ya Kadir abi. Ha ben dedi. Biter dedi. Hayır. Hayır. Ben buna izin vermem. Bitemez. Hiçbir şey bitemez.
O edepsizin ayıbı ayıp değil de senin o alık babanın yapamadığı babalığını yapman mı ayıp? Ha? Vallahi ne diyeyim ben buna ya? Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Ya senin ekmeğinle oynuyorlar ya.
Anne bak bu saatten sonra var ya benim ekmeğimle oynayanım var ya. Bak elini kolunu bacağını kırarım onun.
Anne ben çıkıyorum.
Kız nereye?
Kadir abiye.
Bak bak bak. Anne bak mutlaka bunu aşağıdan çağırdılar. Tabii. O Kadir abisinin moralmanları bozuk dediler ki al gezdir şunu morali yerine gelsin. Bütün bunlar bizim Türkiye'nin başının altından çıkıyor.
Ya öyle vallahi bozuk morali. De ben geç kalmayayım, yengem kızar. Hadi görüşürüz.
Ulan o yengene söyle ilk önce yumurta kızartmasını öğrensin.
Gitti.
Yumurta var mı?